Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizlerle birlikte şu map'in kaldığımız bölümden devam ediyoruz. Önceki bölümde ne yapmıştık arkadaşlar hiç hatırlamıyorum. Size sadece söyleyeceğim tek şey işte hani Five Nights at Freddy'si izlediyseniz bir şey diyeceğim onun hakkında. Böyle hatırlarsanız sıfırlamıştım. Yani yanlışlıkla basmıştım şeye. Ondan sonra birinci geceye gelmişti. Hayır ama birinci gecenin neden altına, aman başlatma butonunun neden altına şey koyarsın ki? Oyuna başlama şeyini. Unutmuşum hep. Arkadaşlar ben videodan baktım. Böyle enchant falan basacağız. Aslında biraz saçma. Şu kırmızı yeri çok merak ettim arkadaşlar ben. Ne kadar odunumuz var? Odunumuz azmış ya. Biraz odun kazalım. Bu bölüm ne yapacağım arkadaşlar? Bu bölüm ormana gideceğim de. Ben bir şey fark ettim arkadaşlar. Bu map yani fazla sevilmemiş. Dislike gelmiş. Neden bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Çiğ yiyeyim. Yani ben bu map'i çok sevdim bence. Çok güzel de. Ama siz sevmemişsiniz. Çekmem. Bir bölüm daha çekerim. Ondan sonra bitiririm arkadaşlar gerekirse. Yani bitirmek zorundayım. Dislike gelmiş hani. Beğenilen bir şey olsaydı like, normal beğeni gelirdi de. Gelmemiş işte. Neyse onları bırakalım da. Şimdi kardeşim bu nasıl orman? Burada ağaç tükenince yetmezse ne yapacağız diyeceğim de. Şu ağaçlardan iki tane var. Yeter de artar bile. Oradan şu ağacın birinden 3.64'lük odun çıkıyor diye hatırlıyorum da ben. Yanlış da hatırlıyor olabilirim yani. Bakalım ne kadar odun olmuş. İyi yeter. Şu anlık yeter. Bu bölüm bir maden yaparız. Ben şöyle de yaparım. Şurayı kapat kalemizi. Hiç kimse girmesin. De buna çok drop giriyor ya. Şurayı çok merak ettim. Aa, alabiliyoruz mu? Bu ne ya? Bu nasıl alınıyor? Diamond set. Oho ho ho ho. Şaka yapıyorum ya. Tamam almayalım. Şimdi hemen hile olur. Ama buraya koyması saçma olmuş bence. Şuraya bir gir. Bu ne? Level kasmak için tıkla. Barışçıl da değilmiş. Şimdi şöyle bir öldürelim de. Lan atma atma.
Biz şöyle bayağı bir basalım. Lan. Bu ne diyor? Çok zorsa yardım. Tabii ki çok zor. Vay, orada şey var. Böyle atmayın lan be, atmayın atmayın. Nerede bu diğer okçular? Geberin gidin ya. Şey var orada işte. Şu taramalı şey var ya işte. Şurayı kır. Ha, zaten level geliyormuş da demir. O demir falan çıkıyor. Bu ne? Aa, burada şey gelmiyor. O ne ya? Burada bir tane şey arkadaşlar çalışmıyor. Tamam, sıkıntı yok. Ben nasıl olsa yapılan redstone devrelerini merak ederim. Değil mi? Gelmiyor. Aynen. Bir tanesi çalışmıyor arkadaşım. Hasarlı map niye yapıyorsun? Map denenmiştir. Dikkatle söylüyorum. Map denenmiştir. Evet, gerçekten denenmiş. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben çok merak ederim nasıl yaparlar bu devreyi diye. Zaten şimdi de göreceksiniz. Nasıl yapmışlar acaba? Buradan bir redstone devresi çıkıyor da neden çalışmıyor? Şu mu? Şu mu? Yetişemiyorum ki. Kır şurayı. Kır. Arkadaşlar ben map'in biraz anladınız siz. İşte öyle bir şey yaptım. Kusura bakmayın. Bu niye çalışmıyor acaba? Map'in hakikaten ben yani anladınız. Çalışır mısın kardeşim? Ben çalışmasını istiyorum, Allah Allah. Lan bebek zombi geldi. Bak atma o oku. Başka bir şey yaparım. Sen de geber. Şimdi. Şuradan bir tane çubuk yap. Şunu kır. Tamam mı? Map'i biz onarıyoruz. Çok mantıklı. Şunu da kır. Umarım geliyordur. Gelmiyor mu? Ha, geliyormuş, iyi. Şimdi şunu bir aç. Bakalım ne çalışmıyormuş. İyi de bunda çalışmayacak bir şey yok ki. Çalışır.
Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Bunun hasarına bakıp geleyim. Devam ediyoruz arkadaşlar da. Ben onaramadım yani yapamadım. Sorunun neden kaynaklandığı da açıkça gözükmüyor. Yapamadım yani. Çalışmıyor. Da biz buraya bir kapı yapsak bence daha da iyi olabilir diye düşünüyorum. Şurayı tamamen kır bence. Tamam. Şimdi biz bir yeri açık unuttuk herhalde. Elimizde bunlar kaldı. Şu arabayı çok sevdim ya. Ha, burayı açık unutmuşuz. Bir yere fazla koyduk. Şuraya fazla koyduk işte. Burası taş olacaktı. Şunu koy. Aslında şöyle olacaktı. Benim elimde kırık taşlar kaldı. İyi de böyle dursun aman. Hiç uğraşamam maalesef. Ya bunda da crafting table yok arkadaşım. Kılıcımız da bitecek. Yeni bir kılıç yapalım. Ayrıca gece oluyor. Bir yatalım. Arkadaşlar map'in devam etmesini istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Biliyorsunuz 5 beğeniye söylememe gerek yok diye düşünüyorum ama ben gene de uyarayım. 5 beğeniye yeni videolar geliyor. Yeni map'ler geliyor arkadaşlar. 5 beğeni sadece. Lütfen arkadaşlar 60 abone var. 5 beğeni. Lütfen. Kömürde mi yok? Üf, her şey çok az ya. Şu itemlerimi ben biraz boşaltayım. Şuna gel, sandıkta mı yapamıyoruz? Ya odun çok az ya. Nereye koysam ki? O değil de çok FPS düştü yani. Cık. Ne oluyor la? Telefon iyi misin? Bence iyi değilsin. Şuraya koyma. Buraya koyma, evet. Şuraya koy, ne yapayım artık, koyacak yer bulamıyorum. Şu gereksiz itemleri hep bir boşaltayım.
İyi de adamların verdikleri adam mı artık oğlan mı çocuk mu bilmiyorum ama map kim yaptıysa. Onların verdikleri şeyler, görevler iyi değil ki. Yani nasıl görevler böyle? Şey veriyorlar işte, enchant kas diyor. Ya daha level'ım 12, ne basacağım? Maden falan yok daha. Şuradan kılıcım bitene kadar savaşacağım. Kapıda yapmadık iyi mi? Üf, özür dilerim arkadaşlar. Aa, ben buna bastım mı? Neyse tamam, bir gün daha beklemiş oluruz. Bir günden bir şey olmaz. Zaten bir tane kapı diyeceğim. 3 tane kapı yaptım. Tamam, 2 tanesini koy, belki işe yarar. Hem bir dakika. 2 tanesini koyma. Bizim evimizde neden kapı yok? Bir kere de düzgün koysan zaten şaşacağım. Aa, şaştım diyeceğim. Şu la şey görevini de yapacağım. Hı, tamam, iyi oldu ya, daha iyi oldu. Umarım burada ama 64 tane var. Bak. Bak bebe. Lan bırak lan bir. Sen de gel buraya. O ne ya? Aa, kapıyı kırabiliyor değil mi bunlar? Gel. İki kere bastım. Aa, kılıç gitti. Şundan vur. Çabuk, öleceğim. Bunun için daha iyi bir yol yok mu? Geber. Kırmayın lan kapıyı. Babanızın malı mı lan o? Ya şundan vur gitsin işte ya. Bir kazma yapıp madene gideceğim bir de bu bölüm arkadaşlar. Oo, bayağı ok olmuş. Şunun içine boşaltalım. Burada da bayağı ok varmış. Tamamdır. Şimdi bir kazma yapıp madene gidelim. Benim yemeğim de azaldı. Arkadaşlar map'in şey olabilir. FPS düştü. Ben de çok fark ettim yani onu. Kusura bakmayın bu nedenle. Şunları koy işte. Gereksizlerin hepsini koy. Da şu ne acaba? Ay, crafting table şuradaydı. Bir tane yetmez diye düşünüyorum. Maden çok büyük de. Bizim taşımız da bitti arkadaş.
Şöyle bir envanter düzenlemesi yapayım. Diyeceğim ama gene bozulacak. Çünkü zaten her şey az kaldı. Bir gidip madene uğrayalım. Uğramış mıydım? Aa, aynen uğramıştım. Buradan kapatma yok mu? Hiç de canavar düşmüyor şuralara ya. Güzel. Şunu çok sevdim ya. Suya attı drop. Dropper'ın nasıl? Evet. Dropper öyle yazılıyor. Sanırım öyle yazılıyor. Evet. Bir an yanlış yazdı sandım. Dropper'ın nasıl deyince. Orada taş var. Ben buralar boş diye kazıyordum. Buraya sonra gireriz. İlk önce şu ayaklarından başlayacağım. İlk önce kollarına, sonra kafasından itibaren mahvedeceğim o canavarı. Birazcık maden kazsak yeter ya. Hepsini hacılamayacağım. Bu ne? Burada da var. Hadi acıdım, buraya blok koyayım ya. Yazık. En azından eklemleri durmuş olur. Burada hep bloklar var. Bunlar şey herhalde. Tabii ki buradan başlayacağım. Bunlar demir demir. Aa, ben kafasından başlayacağım dedim. Gözlerinden başlıyorum. Tamam, kazmaya başlayalım. Hiç mi maden yok? Şuna bak. Hadi. Oha. Hiç maden falan yapmamış mı bu? Bu ne ya? Aa, kömür. Kömür çıkıyor, şansa bak. Bu arada kaç dakika oldu? Biraz fazla kaptırdık kendimizi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Diğer bölüm direktmen madenden başlayacağım. Çünkü zaman bayağı geçmiş. Ben kendimi kaptırdım, gidiyorum tabi. Ne diyelim, hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.